Herkese günaydın. İşe gidiyoruz şimdi. Bu kadar. Bak, başka bir şey yok.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Aa, geldi usta. Ben makineyi... Günaydın olsa. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar karamayı sabitleyemedim. Böyle idare edin.
U I I A I O U I I A I U I I A I O U I I A I.
Buyurun.
Bak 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 buzu götüme sokacağım, az kaldı. Az. Heh. Azmış. Yazı sikeyim.
Karamayı sabitledim. İnşallah görünüyordur. Biraz acımız var. Bir şey olmaz. Yavaş yavaş inelim. Burada biraz çok yamuk. Ben dedim yerde indirelim dedim. Ama bayağı bir yamuk. Aman abi. Heh. Böyle dönmek daha kolay oluyor. Burada da güneş var lan. Hava çok sıcak. Ustam da ön camı açtı. Niye açtı diye sorarsan klima soğutmuyor. Klima soğutmadığı için ön camı açtı. Adam ne yapsın ya? Yanıyor içeride.
Oğlum! Allah! Allah!
Ee, gördüğünüz gibi bahçe yolumuz bitti. Böyle oldu. Burada dönme yeri oldu. Patlat buradan dönecek. Makine de gidiyor. İşte düzenleye düzenleye gidiyor. Bu kadar ya. Güzel oldu baya. Ustam yaptı. Şunun bir manzarasına baksana. Şuraya bak be.